Yurdun dört bir yanında bayram yoğunluğu yaşanıyor. Vatandaşlar bayram tatili için yollara akın ediyor. Bunun üzerine trafikte meydana gelen yoğunluk ulaşımda aksamalara sebep oluyor. Bayram seyahati yoğunluğu trafikte kalmayıp havalimanları ve otogarlara da yansıdı. Vatandaşlar memleketlerine gitmek için havalimanları ve otogarlarda uzun kuyruklar oluşturdu. Bayram seyahatlerinde yaşanabilecek artışın ve trafik yoğunluğunun olumsuz etkilerini en aza indirmek amacıyla denetimler sıklaştırıldı. Yurdun çeşitli yerlerinde ekipler gece gündüz demeden faaliyetlerini yürütüyor. Bir diğer yandan uzmanlardan uyarı geldi. Bayram tatilinde uzun yola çıkmayı planlayan sürücülerin özellikle uyku yoksunluğunun en fazla hissedildiği sabahın erken saatlerinde yola çıkmamaları gerekmektedir bilgisi verildi. Bayram tatili için alınan tedbirler kapsamında İçişleri Bakanlığı da harekete geçti. Yurt geneli için yayınlanan genelgede ağır vasıtalar için bazı güzergahlarda kısıtlama getirildi. İzmir Valiliği de genelgede yer alan il ve genelini etkileyen güzergahlar hakkında ayrıntılı bilgi verdi. 14 Haziran 2024 Cuma günü saat 6'da başlayıp 16 Haziran 2024 Pazar günü saat 5'te sona erecek kısıtlamada kamyon, çekici ve tanker cinsi araçların aşağıda belirtilen yollara girişleri yasaklandı. O5 Gebze-İzmir otoyolunda Kocaeli, Yalova, Bursa, Balıkesir ve Manisa katılımlarından itibaren, D300 karayolunda Ankara, Afyonkarahisar, Uşak, Manisa ili katılımlarından itibaren, D550 karayolunda Çanakkale ilinden itibaren ağır vasıtalara giriş yasaklandı.